Kahokya, en kalabalık zamanlarını bin elli ile bin iki yüz yılları arasında yaşamış ve bu dönemlerde birçok Avrupa şehrinden daha fazla nüfusa sahip olmuş bir Kuzey Amerika şehridir. En yoğun döneminde, Londra'nın o zamanlarki nüfusundan daha fazla insan burada yaşamaktaydı. Şehir, yaklaşık on altı kilometre karelik bir alana yayılmakta ve nüfusu on bin ile yirmi bin arasında değişmekteydi. Günümüzdeki Mississippi Nehri'nin karşısında kurulan Kahokya, Avrupalı göçmenler bölgeye gelmeden önce Kuzey Amerika'nın en büyük yerleşim yeri olarak öne çıkıyordu. Bu şehirde yaşayan insanlar yazı sistemi kullanmamışlardır, bu nedenle araştırmacılar, arkeolojik kazılardan elde ettikleri bulguları kullanarak şehir hakkında bilgi edinmeye çalışmaktadır. Kahokya ismi, on yedinci yüzyılda bölgede yaşayan yerli halk tarafından Avrupalı göçmenlere söylenmesiyle öğrenilmiştir. Yapılan arkeolojik kazılar sonucunda burada çanki adı verilen bir oyun ve kafein oranı yüksek içecekler keşfedilmiştir. Sanatsal açıdan ise, taş tabletler üzerinde kazınmış kuş adam figürleri, bakır işçiliği, mücevherler ve çeşitli başlıklar bulunmuştur. Son zamanlarda yapılan araştırmalar, Kahokya'da yaşayan insanların büyük çoğunluğunun başka bölgelerden gelen göçmenler olduğunu ortaya koymuştur. Kahokya'nın batısında yer alan Washausen şehri, Kahokya'nın en kalabalık dönemine ulaştığı zaman terk edilmiştir. Washausen'de yaşayan insanların Kahokya'ya göç ettiği düşünülmektedir. Şehrin kalabalıklaşmasının bir diğer nedeni ise hava sıcaklıklarının artmasıdır. Kahokya'nın en görkemli dönemlerinde dünya sıcaklığı olağanüstü seviyelere ulaşmış, bu durum bölgedeki yağmur miktarını arttırmış ve tarım yapmak isteyen insanların buraya yönelmesine sebep olmuştur. bin iki yüz yılından sonra şehir gerilemeye başlamış ve bin dört yüz yılında tamamen terk edilmiştir. Şehrin büyük bir kısmı, on dokuzuncu ve yirminci yüzyılda yapılan çalışmalar nedeniyle toprak altında kalmıştır. Bugün, Kahokya'nın bulunduğu yerden bir otoban geçmektedir, ancak buradaki bazı alanlarda yapı bulunmamakta ve insanlar bu kalan kısımlarda arkeolojik çalışmalar yapmaktadır. Kahokya'da, yaklaşık otuz metre yüksekliğinde bir tepe bulunmaktadır ve buraya Keşişler Tepesi denir. Bu ismin verilme nedeni, geçmişte din adamlarının bu tepenin etrafında yaşamasıyla ilgilidir. Tepede dört teras yer alır ve burası şehrin tamamını görebilecek bir konumda bulunmaktadır. Keşişler Tepesi, diğer küçük tepelerin ortasında yer alır ve yapımı sırasında yirmi bin odun kazığının kullanıldığı düşünülmektedir. Keşişler Tepesi'nin batısında, beş adet çember bulunmaktadır. Bu çemberlerin tamamı kızıl sedir ağacından yapılmış olup, dokuz yüz ile bin yüz yılları arasında farklı zamanlarda inşa edilmiştir. Yapımında ise on iki ile altmış arasında kazık kullanılmıştır. En son yapılan çember en küçüğüdür. Arkeologlar bu yapıları ağaç yapıtı olarak adlandırmıştır ve yapılar günümüzde canlandırma olarak yeniden inşa edilmiştir.
Bu yapıların takvim amaçlı kullanıldığı düşünülmektedir. Gün dönümlerini, kutlamaları, mevsimleri ve yaşayan insanlar için önemli tarihleri işaretlemek amacıyla kullanıldıkları sanılmaktadır. Ortada bulunan yüksek platformun, din adamlarının ayin gerçekleştirirken durması için yerleştirildiği düşünülmektedir. Ekinoks zamanı, gün doğumunun buradan izlenmesi muazzam bir görüntü oluşturmaktadır. Bu açıdan bakıldığında, Keşişler Tepesi'nde bulunan yapılar, güneşi doğuruyormuş gibi bir görünüm sunmaktadır, bu da mimari olarak özel bir durumu ortaya koymaktadır. Keşişler Tepesi'nin güneyinde, insan kurban etmek için inşa edilmiş bir tepe daha bulunmaktadır. Bu tepenin bin elli ile bin yüz elli yılları arasında yapıldığı düşünülmektedir ve burada iki yüz yetmiş iki kişinin kalıntıları bulunmaktadır. Meksika'nın kuzey bölgesinde en fazla insan kurban edilen yer olarak bilinen bu tepe, Cahokia'nın tarihindeki önemli bir yerleşim alanıdır. Cahokia'nın arkeolojik yapısının karmaşık olması, insan kurban ayinleri hakkında kesin sonuçlar elde edilmesini zorlaştırmaktadır. Ancak yapılan araştırmalar, otuz dokuz kişinin aynı yerde kurban edildiği sonucuna ulaşmıştır. Bir başka kurban ayini sırasında, yaşları on sekiz ile yirmi üç arasında değişen ve kötü beslenmiş elli iki kadının kurban edildiği düşünülmektedir. Bu kadınların neden kurban edildiği hakkında net bir bilgi bulunmamaktadır. Diş kalıntılarından elde edilen bulgular, bu kadınların hepsinin yerel bölgede yaşadığını ve savaş esiri olmadıklarını ortaya koymaktadır. Başka bir mezar alanında, bir adama ve bir kadına ait kalıntılara rastlanmıştır. Bu kalıntılar arasında yirmi bin adet kabuk ve boncuk bulunmuştur ve bunların giyecek süsü olduğu düşünülmektedir. Bu kişilerin Cahokia'nın önde gelen insanları olduğu varsayılmaktadır. Ayrıca, bu kişilerin yakınlarında on iki diğer bireye ait kalıntılar da ele geçirilmiştir, bunlardan biri bir çocuğa aittir. Yazılı kaynakların yokluğu, araştırmacıların bu bölgede var olan inanç sistemlerini anlamasını zorlaştırmaktadır. Ancak yakın zamanda elde edilen bulgular, Cahokia'nın merkezinin ay, güneş, toprak, su ve ölüler diyarı ile bağlantılı olduğu düşüncesini desteklemektedir. Cahokia'da sanat ve kültürel etkinlikler önemli bir yere sahipti. Bu etkinlikler arasında Çanki adı verilen oyunu oynamak için özel taşlar gerekmekteydi. Arkeologlar bu oyunun kurallarını tam olarak ortaya çıkaramamış olsalar da, bazı tahminlerde bulunabilmektedirler. Oyunda, büyük bir taş hedef olarak seçilir ve oyuncular belli bir mesafeden, kendilerinden daha büyük olan kazıkları bu taşa doğru fırlatır. Kazığın gittiği yere göre puanlama yapılır ve bu şekilde kazanan belirlenirdi. Oyun üzerinden bahis oynamanın oldukça yaygın olduğu düşünülmektedir.
Kızılderili şehri Kahokya anlatımını dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki anlatım Vikinglerin yeme ve içme alışkanlıklarıyla ilgili. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.